Sevgili seyirciler, Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin bugünlerdeki genç starı Sefo. Bugünlerdeki diyorum çünkü e, son iki yıla damgasını vurdu Sefo. Dile kolay, müzik listelerini alt üst etti. Öyle bir tarzı var, enteresan bir tarzı var. Ne olduğunu da konuşacağız yine tarzının. E, rap söylüyor, pop söylüyor, R and B, hip hop filan derken arabesk de söylediği ortaya çıktı. E, ve hepsini konuşacağız. Sefo hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum abi güzel yorumların için. Konuşalım bakalım neler olacak.
Konuşalım, başlayalım. İlk albümünle beraber e, ilk programını gerçekleştiriyorsun.
İlk albüm. Evet. Albümden sonra ilk programım.
Aynen öyle ve gerçekten de müthiş bir albüm yaptın.
Teşekkür ederim.
Yani ters köşe bir albüm yaptın.
Biraz öyle.
Sözü, müziği kime ait, bu albümdeki şarkıların aranjesi, şusu busu, biraz böyle bir albüm hikayesini dinleyelim senden.
Genel olarak benim okuduğum tüm şarkıların söz müziği bana ait abi. Ee, bu albümde çalışmış olduğumuz aranjörler var. Furkan Karakılıç var. Ayro var tabii ki. Ayro ile her zaman çalışıyoruz. Furkan'la güzel bir başlangıç yaptı. Güzel şarkılar oldu. Aslında yirmi dört şarkılık bir albüm. İlk on ikisini yayınladım Part bir diye. Bundan sonraki on ikisini de Haziran ayında yayınlamayı düşünüyorum.
Bu kadar şarkıyı nasıl üretiyorsun?
Ya bazıları mesela eski sulu sulu bir buçuk sene falan olmuştur ama bir oturdum bir ara bir on iki şarkılık on dört şarkılık bir albüm yapayım diye oturdum.
Hı hı.
Yaptım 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 lan onu da yapayım bunu da yapayım derken yirmi yirmi dörde kadar gitti olay. O zaman dedim ikiye böleyim on iki on iki yayınlayayım. Yani üretiyorum nasıl olsa bazen oluyor bir günde bir şarkı yapıyorum.
Ya Sefo, şöyle bir şey var. Şarkı enflasyonu yaşanıyor. İşte mesela e, bizi dinleyen yapımcılar, prodüktörler, e, bizim stüdyomuzda da yine senin hani e, işbirliği yaptığın Sony Müzik'ten de arkadaşımız var.
Evet.
Şarkı bulamıyorlar yani. Şarkı bulamıyorlar derken şarkı kıtlığı var. Sende de şarkı çokluğu var.
Kıtlık Kıtlık yok aslında. Çok şarkı çıkıyor. Ben bakıyorum hani her cuma üç yüz beş yüz tane şarkı çıkıyor.
Evet. Hı hı.
E tabii aralarında hani sıyrılanlar oluyor, sıyrılamayanlar oluyor, göz, göze, gözden kaçanlar oluyor. İyi şarkı ama göremiyorsun, dinleyemiyorsun, yakalayamıyorsun. Böyle durumlar yaşanıyor. Albüm çıkartmanın da bence problemi o.
Ya inan bana, senin gibi birçok e, popçu arkadaşımızı, yani daha doğrusu sanatçı arkadaşımızı, bunu kategorize etmeyelim. Sanatçı arkadaşlarımızı alıyoruz. E, ve herkes bana şunu söylüyor. Ya sana şarkı markı gelirse bana yönlendir diye.
Simge'yle mesela yaptık. Onun sözlerini ben yazmıştım. Onunla bir projede beraber ortak bir iş yaptık.
Hmm. Çok güzel bir işti o.
Ee, teşekkür ederim. Yani yazıyorum aslında. Ben de açık aslında yaparım. Dinleyen varsa <laughs> onlara şarkı yapabilirim. Ama şöyle bir yerden de şuna geliyor. Hani şarkıyı beğeniyorsam zaten lan bunu kendim yapayım o zaman oluyor. Şimdi kendim de şarkı yayınladığım için o yüzden hepsini kendime saklıyorum gibi bir durum var şu an.
He, anladım ama yani on iki tane şarkı dile kolay yani.
on iki daha var.
Bir on iki daha var. E, dolayısıyla biraz da e, paylaş bence yani.
Değil mi? Doğru, haklısın. Ama hiç öyle bir görüşmemiz olmadı.
Evet. Peki düet yapmak istesen, e, ya Türkiye'de şu isimle düet yaparım seve seve.
Dediğim bir isim var mı?
Tarkan'la yaparım. Seve seve yani o da isterse <laughs> tabii ki de. Hani ben onunla yaparım, yapmak da isterim, istiyorum da. Tarkan'la çok güzel olur. Yani ben hayallerimi gerçekleştirmiş olurum.
Muhteşem.
Güzel bir şarkı da hazırlarız diye düşünüyorum.
Bir kadın solist daha olsa mesela, Simge'yle yaptın.
Kadın solist Simge'yle yaptım. Hadise'yle yaparım. Hadise'yle de tanışıyoruz O Ses Türkiye Rap'ten. İyiyiz aslında. Onunla da bir şeyler yapabiliriz ki yani olmayacak bir şey değil. Hadise de güzel olur.
Çok da iyi olur.
Evet, keyifli olur.
Aynen. Kapalı Kapılar şarkında da bir, beni ters köşe yaptın yani. Ben hayatta beklemezdim böyle bir duygusal bir şarkıyla çıkırsa. Bir anda da patladı şarkı.
Evet.
Yani mesela başka bir boyuttasın bu arada yani.
Abi bende şöyle bir şey var. Her ayak var gibi. Hani pop da var, rap de var, arabesk de var.
<laughs> Evet.
Hani kapalı kapılarda şöyle bir durum var. Serdar dedin az önce. Ayro bana bir gece saat birde ses kaydı gönderdi. Na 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 na. Böyle ses kaydında kapalı kapıların nakaratını bestesi söylüyor. Dedi bunu yaz dedi de hani birisine veririz. Hani arabesk biraz. Ah ulan anılar falan. Hani benim yapmayacağım, okumak istemeyeceğim belki de bir tarz. Okudum, demo bir kayıt yaptım. Dedim şunu okuturuz, bunu okuturuz, bu yapar. Derken bir de verse girdim. Normalde hani Ayro istemiyordu. Bir de verse yazdım. Sonra arkadaşlarla dinlerken dediler ki lan dedi bu şarkıyı yapalım. Hani bu şarkıyı sen yap, yayınlayalım direkt. Öyle mi böyle mi derken yayınladık gitti.
yediden yetmiş yediye herkesin artık tanıdığı, sevdiği, sokakta işte fotoğraf çektirdiği bir isimsin. Sen kapının önüne geldiğinde sadece camdan hafif gördüğü üç kişi dediler ki, aa dediler Sefo. Dedim ki ya bizim Kazım'ı gene Sefo'ya benzettiler dedim. <laughs> Hayır dedi, ben dedi bilmem neyim dedi, o Sefo dedi. Tanınmak artık çok zor ama sen e, bu zinciri kırdın ve artık e, tanınıyorsun. En büyük özelliği de kendi stilini yaratmış olman. Bu stili kim yarattı? Tamamen kendin mi yoksa buradaki ekip mi e, yarattı ya da ekiple beraber mi yaptınız?
Buradaki ekibin desteği zaten çok büyük ama genel olarak e, fikir yani şarkı olarak baktığımız zaman her şey benden ve prodüktör arkadaşlarımdan kaynaklanan bir durum. Orada biz üretiyoruz. Ondan sonra şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak fikir alışverişiyle devamını getiriyoruz. Yani teşekkür ederim bu arada yorumları için.
Estağfurullah, estağfurullah. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani o kadar güzel tarzın, o kadar doğal bir halin var ki. Yani sosyal medyaya bir giriyorsun, ortalık yıkılıyor. Ee, şimdi isim vermeyeyim. Oradaki benim diyen e, fenomenler bile bozuluyor. Yani Sefo geldi filan ama herkes bu arada seni seviyor. Ee, ondan sonra.
Ya kimseyle problemim yok aslında. Kimseye alenen bir zararım da olmamıştır diye düşünüyorum. Fazla da ortalıkta gezmiyorum. İnsanlara hani zararım olabilecek bir şeyim de yok. Bir olay da yaşamıyoruz. O yüzden seviyorlardır diye düşünüyorum.
Aşk var mı?
Aşk yok.
Abi bunu de kestirip atmayacaktın yani. Şimdi var mı?
Ya ama aşk abi şu an bu durumda dediğin gibi hani bu durumdayken aşk çok zor oluyor benim için.
<laughs> Evet.
Çünkü şey için aşk hani işte P R için aşk zaten yapamam asla.
Evet.
Bu ortamda da genel olarak bir güven problemim var kendi içimde yaşadığım.
Doğru.
Bunu da insanlar, insanlara da bunu yaşatmak istemiyorum. Atıyorum gerçekten güvenilecek birisine de güvenmeyerek ona bunu yaşatmak istemiyorum şu an, bu dönemde, bu ortamda.
Evet.
O yüzden biraz aşka ara verdim.
Bir etek giydin.
Giydim.
Her zamanki gibi değişik anormal şeyler yaptın. Böyle komik şeyler yapıyorsun bu arada.
Evet.
Anormal dediğim komik, ilginç şeyler yani ve acayip konuşuluyorsun. Bunları konuşulmak için mi yapıyorsun yoksa içinden geldiği için mi yapıyorsun? Bir gün basıyor mesela bir tane şeye kızıyorsun. Bu adam diyorsun bana getirdi, ürünü yanlış getirdi. Bunlarla var ya görüşeceğim falan diye bir kavgaya tutuşuyorsun. Ee, bir, iki, üç. Ben artık diyorum ki dur Sefo dur. Sonra <laughs> ertesi gün diyorsun ki arkadaşlar o da yemekçi. Onu da şimdi falan filan.
Aynen. <laughs> Onu hatırladım şimdi, hatırladım. Kargo olayıydı o. Etek olayı da şöyle, yani evimde işte atıyorum İstanbul'da uyanıp da ben bugün etek giyeyim de biraz konuşayım diye olmuş bir olay değil.
Evet.
İskoçya'ya gittim.
Hı.
Oranın kültüründe var bu. Sokakta gezerken etekli işte müzisyen orada şarkı yapıyor ama eteği var altında. İşte etek satılıyor. Herkes de bir etek. Yani orada oranın olayı o yani.
Hı hı.
Oraya gitmişken lan dedik alalım bir tane hatıra olsun. Aldım. Bir de giydim. Bir de fotoğraf çekindim. Öyle bir olay yani. Gelip burada İstanbul'da işte Türkiye'de etekle gezmedim. Gezmem de yani zaten.
Evet.
Ee, öyle bir etek mevzusu oldu. İnsanlar farklı yorumladı. Eyvallah yani yapacak bir şey yok.
Gezen birisini görürsen.
Yani bakarım. <laughs> Bakarım öyle. Eyvallah derim yani, ne diyeyim.
Evet. Biraz da böyle stüdyoda çok zaman geçiriyorsun. Evde de zaman geçiriyorsun. Film, dizi filan izliyor musun? Mesela bir tavsiyede bulunur musun?
Abi ben o konuda çok kötüyüm. Gerçekten çok kötüyüm. Bir şeyi oturup izleyebilme konusunda gerçekten kötüyüm. Yani tuttuğum takımın bile maçını izlerken uyuyakaldığımı geçen hafta fark ettim. Dün Fenerbahçe maçını izliyordum.
Evet.
Onda da uyuyakaldım. Açıyorum bir şeyi uyumak için açıyorum. Nedense bende öyle bir mod var. Belki bu telefon, sosyal medya olayından da olabilir. Hani sürekli telefona bakıyorum.
Evet.
Bir şey izlerken de otomatik vücut yoruluyor ve uyuyorum. O yüzden bitirdiğim dizi sayısı iki falandır. Film çok yok. Ben hani değişik bir adamım abi.
Odaklanamıyorsun.
Evet, problem.
O yüzden aşka da odaklanamıyor olabilirsin.
Aşka odaklanıyorum aslında. Çok odaklandığımdan dolayı istemiyorum onu da. Ona odaklanınca başka işime odaklanamıyorum vesaire.
Ha öyle.
Evet, öyle bir durum var.
Ha, anladım.
Ya çünkü kafayı ortadan ikiye bölüyorum.
Orada
Bu tarafı onun için, bu tarafı benim için diyorum. O da bana zarar veriyor bir noktada.
evet. Araba şarkısı çok konuşuldu. Yine bu sorular arasında var. Ondan sonra Lvbel C beşin Da- Datça şarkısıyla benzetildi.
Ya abi şöyle bir durum var.
Ne oldu orada?
Yani label'a sorsanız o da benzetmez bence. Ta- tarzları çok farklı.
Evet.
Ki araba yani hani herkesin arabası var. Herkes arabaya biniyor ve araba rap şarkılarının çoğunda araba geçer yani. Hani markalar geçer, arabalar geçer. Hani araba diye şarkı belki otuz kırk tane vardır. O, o sıra ikisi de trend olduğu için belki böyle isimlerinden dolayı birbirleriyle kıyas edilmiş olabilir.
Sefo'nun enteresan bir yanı var. Çok sevdiğim bir yanı var. Hastalığıyla bile dalga geçiyor. Arkadaşlar ben sünnet oluyorum diyor. Adam safra kesesi ameliyatı oluyor. İçindeki bu mizahı ne zaman keşfettin?
Abi bu, bu ben bende hep vardı. Ben ilkokul dörtte sınıfta hep çıkıntı, o işte espri yapan, sınıfta insanları güldürmeye çalışan, dersi işte sabote eden tip bendim, o arkada oturan. Oydum ve her zaman böyle bir adamdım yani ama bu kötü niyetle değil tabii ki, yani iyi niyetle gülelim, eğlenelim diye. O yüzden o an aklıma geliyor ama şöyle bir şey mi yapsam falan, insanlar şöyle bir kudursa ne, ne oluyor, sünnet olmadın mı sen falan. Hani öyle bir olay olsun diye.
Herkes zannediyor ki Sefo bir sürü albüm çıkardı. Halbuki şarkı şarkı gittin sen.
Evet.
İlk defa albüm çıkarıyorsun.
İlk albümüm.
Çıkardın daha doğrusu.
Evet.
Ee, şarkılarda beklediğin ilgiyi gördün mü? Ee, ve ters köşe bir şarkı yani beğenilme açısından dikkatini çekti mi?
Beni daha henüz ters köşeye yapmadı. Ee, beklediğim ilgi de şöyle, zaten albüm çıkarttığımız için on iki şarkı var. Hani artık albüm insanlar çıkartmıyor. Önceden albüm çıkartılırdı. O single için albüm satışı olurdu. Hani öyle bir albüm furyası vardı.
Hı hı.
Şimdi olay biraz daha dijitale gittiği için insanlar sevdiği şarkıyı dinliyor. on iki şarkı var. Oradan bir tanesini, iki tanesini. O yüzden biraz daha yayılmasını beklemek istiyorum.
Evet.
İkinci partı da var albümün. O yirmi dört şarkıyı tamamladıktan sonra biraz daha onları yaymak ve insanlara onları dinletmeye çalışacağım.
Evet.
O şekilde ilerleyeceğim.
İşin ilginç yanı birçok sanatçı şu anda albüm yapıyor.
Evet, duydum.
Yani mesela Tarkan da albüm yapıyor, Ajda Hanım da albüm yapıyor filan, böyle albüme dönmeye başladı sanatçılar. Ee, ve eski sanatlara dönmeye başladılar.
Onlar zaten albüm yapıyordu. Onlar hep albüm yapıyordu.
Evet, doğru.
Benim, ben ilk defa albüm yaptım. Biz hani daha genç nesil single single, hani zamanın gerektirdiği şeyi yaparak single single ilerledik.
Doğru.
Ama ben albümüm olsun istedim bir sanatçı olarak, albümüm var diye bilmek adına bu albümü yaptım.
Bir dinleyicimiz demiş ki İmam Hatip mezunu demiş.
Doğru. <laughs> Samsun Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum abi.
Ee, dini bilgilerle ilgili bir soru sorar.
Olur, alırım. İslam'ın beş.
İslam'ın şartı kaçtı? Neler?
Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Vay, bravo. Helal olsun.
Ben daha...
Vallahi süper. Gusül abdesti nasıl alınır?
Abi vücutta e, ilk önce ağız, ağız çalkalanır. Sonra burun, geniz yanacak gibi. Hani vücudunda hani şöyle tabir edilir. İğne ucu değ, yani iğne ucu kadar, yani su her yere değecek. İğne ucu bile o kadar bile küçük bir yere değme, değmemiş olacak. Yani değecek her yere. Bence bu hani tamamen temizlik, tamamen yıkanıyorum. Güzelce yıkandıktan sonra gusülümün olduğunu düşünüyorum.
Güzel, güzel anlattın. Ağız, burun, bütün vücut.
Bir anda Ramazan programında nasıl döndü ama.
<laughs> Son soru, cumalara gider mi?
<laughs> Cumalara gitmeye çalışıyorum. Kaçırdıklarım da oluyor.
Evet.
Evet, biraz kişisel ama söylüyorum tabii.
E, oldu tabii, herkesin kendine tabii yani. Bir gün boyunca demişler burada ama şöyle söyleyelim. Seni bir ay boyunca kimse tanımıyor. Ne yaparsın? Gidiyorsun mesela, kimse seni tanımıyor.
Neredeyim? Türkiye'de miyim?
Türkiye'desin. Kimse seni tanımıyor. Yani normal akışında herkes seni tanıyor, fotoğraf çektiriyor. E, filan e, işte kapıda biliyorsun, aa Sefo hoş geldin filan, yolda aa Sefo bir fotoğraf. Bir ay boyunca seni kimse tanımıyor. Ne yaparsın? Ne düşünürsün? Şaka yapıyorlar ama senin haberin yok.
Ne şaka, hani tanıyorlar ve tanımıyorlar mı, yoksa gerçekten tanımıyorlar ve istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Tanımıyor.
O daha başka bir şey şaka.
İki türlü de o zaman. İki türlü de o zaman. O başka mı başka oldu şimdi?
Herkesin beni tanımadığı evrede biraz hayatın içine karışıp atıyorum o Tahtakale'de insan kalabalığı, oraya girdim buraya çıktım, yani orada bir iş yapmak isterim. Hani belki seyyar satıcılık, hani orada sokakta insanlara bir şey satmak, insanlarla iletişimde kalacağım bir meslek seçip o bir ay boyunca onu yapmak isterdim açıkçası.
Şarkıcılık kariyerin iyi gitmeseydi ne yapardın?
Şarkıcılık kariyerimi, yani bilgisayar mühendisi olmak istiyordum.
Bir B planı.
Onu olamaz, olamazdım. Son zamanlarda çünkü okula önem vermedim. O yüzden belki babamın yanında saat ya da inşaatla ilgilenirdim.
Güzel. Fakat sahnede de çok iyisin yani. Hani böyle tek başına sahneyi dolduruyorsun.
Sahne bir başka benim için yani. Çünkü onu bekliyorsun, o anı bekliyorsun. Belki o günüm çok kötü geçmiştir. Çok kötüyümdür ama o sahneye çıktığımda o enerjim bana yine geri gelir ve o sahne için gerekeni yapmaya çalışırım elimden geldiğini.
Evet. Evet. Birisi demiş ki kavgaya karıştığı oldu mu hiç?
Ya olmuştur.
Meşhur olduktan sonra.
Ha, olduktan sonra bir yanımda bir kavga olayı oldu. Böyle haberler haberler de hani kendim bireysel olarak kavgaya karışmadım.
Evet.
Uzak duruyorum ya. Hani kavgalık da bir mevzum yok açıkçası.
Evet. Öyle birine de benzemiyorsun. Halbuki tam tersiymiş böyle. Psikopat herkesi dövüyormuş falan.
Ya şey trafikte trafikte biraz şeyim ya. Hani agresifim.
Haksızlığa hiç gelemiyorsun. Ya maddiyatla alakalı değil konu. Haksızlığa gelemiyorsun. Yani o kargo olayında olduğu gibi çıldırıyorsun böyle.
Evet. Evet. Ya maddiyat gerçekten hani konu değil.
Ya takıyorsun kafayı yani.
Hani parayla artık bir derdim yok.
Evet.
Sadece hani insanın salak yerine koyulması. Hani ben burada rahatsız olduğum şey hani sanki biz bilmiyoruz, biz yokuz gibi böyle hani bizi böyle şeymiş gibi davranan insanlara genel bahsediyorum.
Evet.
Hani bana karşı değil de diğer insanlara da aynı şekilde.
Evet. Evet.
Oralara gelemiyorum. Orada sesimi çıkartmak istiyorum. Bazen de diyorum ki yok yani bunu yapmaman gerekiyor ama yapıyorum yine de. Orada da mesela ne olmuştu? Bir şey aldım abi. yirmi beş bin liraya aldım.
Hı hı.
Sonra bir baktım ertesi gün yirmi bin lira. Ya şimdi ne yapayım ben?
Evet.
Ya hani beş bin lira benim hayatımda hiçbir şeyi değiştirmez belki.
Evet.
Ama şimdi almışım, sen ben aldıktan sonra yirmi, yirmi beş bin lira daha indirim yapıyorsun. Ne yapayım dedim o zaman. Ben bunu iade edeyim.
Yeniden alayım.
Yeniden onu alayım.
<laughs>
Onu iade ettim, onu aldım falan derken ikisi de bende kaldı. Onu iade edemedim. İki tane monitörüm var evde. Yani öyle bir denedim falan filan. Öyle kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Geriliyorum, rahatlıyorum sonra. Üzülüyorum sonra kur, kuryeyle alakalı bir durum. Yani diyorum adam diyorum işinin başında ama bunu da yapmaması lazım. Sonuçta işi olduğu için onu işin için elinden geleni yapsa çok daha iyi olur.
Evet.
Herkes böyle olsa, herkes böyle yaklaşsa işine bir problem kalmaz.
Evet. Çok doğru, çok haklısın. Ee, kariyerinin zirvesindesin. Bugün Türkiye'deki e, sanatçılar arasında zirvede e, konser performansı. Ne diyecekler ki zirve nedir kardeşim? Zirve şu oluyor. İşte radyo listelerinde çalma, e, işte dijitallerde dinlenme, konser e, sayısı, konser performansı, aynı zamanda yarattığın etki vesaire. Bütün bunları topladığımızda o zirveyi gösteriyor. Zirveyi işaret ediyor. İbre zirve. E bundan sonra iş çok zor. Ne olacak peki? Bir planın var mı? Farkında mısın ve buraya bu kadar çabuk zamanda gelebileceğini hayal etmiş miydin?
Hmm, hayal etmemiştim açıkçası. O ilk ivme, ilk ivmelendiğim an o bilmem ne zamanları hani o bir anda yükseliş hani zor, gerçekten zor ve hani insanlar da şöyle düşünüyor. Bir şarkıyla geldi ve gidecek hani diye bakıyorlar. O zaman onları duyuyorsun. Ve hani cevap vermeyerek hani kendi işine odaklanarak daha iyi işler insanların önüne koyarak bunu düzelttim. İnsanların fikri, fikirleri bu konuda değişti. Artık önceden altı ay diyen şimdi artık iki sene diyor. Önceden iki sene diyen şimdi dört seneye uzattı. Hani yine insanların o şeyleri değişiyor, fikirleri değişiyor. Ben yine elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Umarım sevilir, beğenilir.
Şimdi çok iyi bir ekibin var. Yani saçından, e, kıyafetlerinden ya da ne bileyim işte e, aranjöründen, basın danışmanından vesaire ve aynı zamanda tabii ki yani e, Yapım firması Sony Music. Yani aynen Türkiye yatırım yapmış.
Globalde de çok büyük Sony Müzik.
İşte dediğim gibi yabancı sermaye olarak.
Evet.
E, şimdi bütün bunları bir araya getirmek kolay oldu mu? Bütün bunlar e, nasıl bir araya geldi? Nasıl oldu bu süreç?
Aslında düşün, düşündüğüm zaman hep denk gelmiş gibi oluyor. Çünkü yolda karşılaştığım bir insana bakıyorum. Onunla güzel iş yaptığımızı fark ediyorum. Onun bana uyduğunu fark ediyorum. Onunla devam ediyoruz. Hani aslında bir arayışa girmeden yolda karşılaştığım insanlarla oluruna bakıyoruz işin. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Yine ben genel olarak tüm kollarda e, ilgilenmeye çalışıyorum. Bakıyorum bu kıyafeti, hani kıyafeti önceden bakıyorum. Saçımı önceden bir gün öncesinden planlıyoruz. Şunu mu yapsak, bunu mu yapsak diye. Yani düşünüyoruz, ilgileniyoruz. O yüzden iyi bir sonuç ortaya koymaya çalışıyoruz.
Bu kolay oldu mu? Bunların bütün bu bileşenlerin bir araya gelmesi kolay oldu mu?
Ya
Ee, yoksa
çok kolay değil. Yani gerçekten kolay değil aslında. Zor, zor yanları da var. Ama güzel, eğlenceli. Yani bu hengame de insana iyi hissettiriyor. O çalışmak, onun iç, iç, olayın içinde olmak, bazı şeylerin kötüye gitmesi ve onu düzeltmek için çabalamak insana ayakta tutan, güç veren bir şey bence. Hani o o gücü artık mesela bundan sonraki bundan sonra gelecek olan bir problemde de ne yapacağımı artık biliyorum gibi bir şey.
e, son dönemlerde erkeklerin estetik yaptırması da çok konuşuluyor. Bir sanatçı dostumuz geçenlerde bebek gibi oldu. Ee, Sefo'nun herhangi bir yerinde bir estetik var mı? Estetik yaptırmayı düşünür mü? Ee, diye bir soru da var.
Benim benim alnımda botoks vardı da şimdi yine vakti geldi, biraz kırışmaya başladı. Yaptırırım yine botoks. Yani ben estetiğe karşı değilim. Gerekiyorsa yap. Ama öyle estetiğe boğulmuş bir surat tabii ki kimse istemez. Hani her şey doğal, daha doğal gözükmesi taraftarıyım. Kendim için de bir botoks yaptırıyorum.
Hiç belli olmuyor.
Çünkü şu an biraz gitti abi, alnım kırışıyor.
Hmm.
Hani sonralarda kırışmasın diye. Bu hani öyle söylediler.
Evet.
Ben de fazla anlamıyorum aslında estetik <laughs> konusunda. Hani gidiyoruz, yaptırıyoruz, dönüyoruz.
Kıyafetlerini gidip kendin mi alıyorsun yoksa senin için alıyor?
Ya mesela bugün bugün evdeki dolaptan bu kendim aldığım bir şey. Yani kendim birleştirdim ama sahnede tabii ki de destek alıyoruz. O kıyafetler geliyor.
Hmm.
Bakıyoruz bu sahneye bu uyar, buna bu uymaz. Hani ona yine ben karar veriyorum ama kıyafetler yapılıp geliyor. Atıyorum onlar yapılmadan önce de bir görüyorum taslağını, projesini.
Hmm.
Aa okey diyorum, güzel olur. Şu kumaştan olsun, böyle olsun. Hani olayın içindeyim her an.
Ee, senin hani tarzını çok beğeniyorlar bir de yani böyle agresif şeyler takılıyorsun.
Bazen.
Yani mesela bir anda o modayken tak değiştiriyorsun, başka bir şey takılıyorsun.
Evet.
Bakıyorsun çok renklisin. Bakıyorsun çok bol pantolon vesaire filan. Ee, yani
Alakasız şeyler de yapıyoruz. Geçen Kuruçeşme'ye geçen yaz Müslüm Gürses'i giydiği bir beyaz takımı giyip işte onu canlandırmak, onu anmak adına öyle bir takım giymiştim.
hı hı.
Mesela öyle bir beyaz takım elbise, hiç giymediğim bir şey, hiç giymediğim bir kundurayı giydim o gün. Yani farklı şeyler denemeye çalışıyoruz.
Sever miydin Müslüm Gürses'i?
Severim tabii ki.
Ee, en beğendiğin şarkıları neydi? Aklına gelen mesela üç şarkı ya da bir şarkı. Küskünüm, Hasret Rüzgarları.
Küskünüm değil. Mm-mm.
Avutamadım, unutamadım.
Ne yaptıysam seni unutama- unutamadın.
Evet, evet unutamadım.
Canlı dinleyebilir miyiz senden?
Benden mi?
<laughs>
<laughs> Benden dinleyemeyiz abi. Müslüm Gürses'ten dinleyelim.
Bir tane böyle bir beat yapsan ne güzel olur.
E, bir gün onu düşündüm. Hani öyle bir şey yapsak mı yapmasak mı? Ama e, iletişim kurabileceğim bir şey yani onu şey yapamadım fazla. Hani Müslüm Gürses vefat etti.
Peki.
Hani kim kime ait, kim ilgileniyor, nasıl olur, nasıl olmaz.
Evet doğru.
Biraz e, karışık geldi durum bana. Dedim hiç girmeyelim. Çünkü yaparız, yayınlayamayız.
Hmm.
Emeğimiz de şey olur.
Orhan Gencebay da olabilir mesela.
Orhan Gencebay Samsunlu.
Evet, ben sizi buluşturayım.
Görüştük, tanış, evet tanıştık, görüştük. Evet evet.
Tanışıyorsunuz değil mi?
Geçen bir ödül programında yan yanaydık.
Süper.
Çok severim.
Bizim ödül törenine gelseydin orada da yan yana olacaktın. O gün gittin konsere bizi sattın.
Biz ama konseri önceden satmışızdır kesin. <laughs>
<laughs> Ödül töreni yapıyoruz. Sefo da hazırlanıyor. Bu arada Sefo'nun da haberi yok. Konser satılmış. Son dakikada Selma'cığım aradı, dedi ki ya dedi böyle bir şey var dedi. Yani o yoğunlukta dedi e, Sefo da kaçırmış falan dedi. Sonra video video.
Kusura bakmayın.
Ondan sonra Orhan abi de gelmişti. Seni de sordu hatta. E, benim hemşerim dedi.
<laughs>
Dedim abi böyle böyle konsere bizi <laughs> neyse. Mesela olabilir. Yaşayan efsane böyle bir şey olabilir bir şarkıya.
Evet, evet. Çok güzel olur aslında.
Vallahi süper olur. Şimdi hemen bakıyorum. Ee, hayatınızda sizi en çok etkileyen kişi ve kim? Neden?
Hmm, babam olabilir. Yani babam olduğu için her zaman babam yani beni büyütürken önemli bir rol taşıyor tabii ki de herkese.
Baban şimdi ne diyor mesela bu başarıları görünce? Ailen.
Ya yorumlarını yapıyor ki hep her proje için bir farklı bir yorumu var tabii ki. Beklenmedik bir yorum geliyor ondan. Memnun şu an. Önceden Hasan,
Babanın ismi ne? Hasan Bey çok selamlar. İyi ki varsınız. Ee, Sefo sizi örnek almış ve sizin başarınız. Necla Hanım.
Necla.
Ee, size çok dua ediyor. Yani e, İmam Hatip karşılıklı diyelim.
Annem dua ediyor aslında. Evet.
<laughs> Evet. İmam Hatip'te okurken böyle bir camide hocalık falan hiç hayali kurdun mu? Öyle bir şey oldu mu?
Ya ben İmam Hatip, hani oradan tanıyan arkadaşlarım bilirler ki ben hani renkli mont işte kulaklıkla beraber okula gidiyordum.
Genelde öyle.
Hani girişte de müdür yardımcısı indir o kulaklığı, çıkar o ceketi falan gibi şeyler söylüyordu tabii ki. Ama ben yine o moddaydım. Hep kulaklığım hep olurdu. Kulaküstü kulaklık sürekli. Sürekli onunla beraber giderdim.
Hmm.
Kendi, kendi başıma biraz. Hani camide hocalık tabii ki düşünmedim ama tabii orada da yani şarkıcı olmak ya da şarkı böyle sahneler yapmak değil de bir yandan şarkı yapmak.
Bu hayalini hep orada da yaşatıyordun o lisedeyken de.
İşte atıyorum bilgisayar mühendisi olup ya da inşaat mühendisi olup bir yandan da şarkıyla ilgilenmek, şarkı yapmak biraz daha hobi ama bunu güzel, kaliteli bir şey ortaya koymak istiyordum. Kaliteli bir şeyler ortaya koymaya başlayınca zaten direkt yöneldik diğer tarafa. O taraf boşladık.
Şarkını meşhur birisine hiç attın mı? Benim de böyle bir şarkım var deyip de böyle cevap alamadığın oldu mu?
Ben Sony Müzik. Sony Müzik'i attım. <laughs> Sony Müzik'i en başında Sony Müzik, işte diğer müzik şirketleri, o zaman kurulan yerel müzik şirketleri hepsine gönderdim.
Evet.
Bir dönüş olmadı hiçbirinden. Tabii o şarkılar dönüş yapılabilecek şarkılar değildi belki de ama sonuçta o bendim.
Hmm.
Sonradan bu şarkıları da yapan benim. En başında bir P D N D müzik, Soner Sarıkabadayı ile bir işbirliğimiz oldu. Bir iki şarkı oradan yayınladıktan sonra kendi başıma ilerledim. Sonra da Sony Müzik'le zaten Görüşmeye başladık ve ilerledik.
Ya Selma'cığım bir gün beni aradı. Dedi ki ya P D N zamanı. Kadir'cim dedi seni bir starla tanıştıracağım. Ondan sonra ben de böyle bekliyorum, tamam havalı birisi filan filan. Dedi ki Sefo. Sefo kimdi dedim ya. Dedi ki ya hayatım bu dedi, ben bu çocuğa dedi acayip inandım dedi. Bu rapçi dedi yıkılacak dedi. Çok seveceksin lan, böyle bir şartlandırdı ki beni. Tamam seveceğim seveceğim seveceğim, birden sevdim seni. <laughs> Anladın mı? Hemen dedim çalıyorum. <laughs> Ondan sonra e, müthiş inanmıştı mesela.
Teşekkür ederim.
E,
Evet, Selma abla her zaman en başından beri yanımda. Çok teşekkür ederim ona da.
o gün bugün ayrılmadınız ve o yüzden de e, sizi tebrik ediyorum.
Çok sağ olsun. Evet.
Çok doğru bir iş yaptınız. Hayatınızda keşfettiğiniz en ilginç gizli yeteneğiniz nedir?
Kulaklarımı oynatabiliyorum.
Ha, yapabilir misin?
Çok garip ama dur bekle. Çok gülesim geliyor abi.
Oha çok iyi. Çok büyük bir zorlukla karşılaştın mı? Öyle aşamadığın bir zorluk oldu mu seni üzen?
Ya hayat hep zorluklarla dolu aslında. Hani Allah'a şükür hepsinden bir şekilde çıktım. Yani hayat bu, hani olacak ve oldu da zaten. Hani özellikle spesifik olarak bir zorluk söyleyemem şu an. Her an bir zorluk aslında hayat yani.
Evet.
Akış hep istemediğimiz şeyler olabiliyor. Aslında ona başa çıkabilmek, onu geçebilmek olay. Ben de onu yapmaya çalışıyorum.
Ne oldum değil ne olacağım demek diyorsun her zaman.
Tabii ki.
Flörtöz biri misin?
Aslında öyleyim ama hiç flörtüm yok. Yani hep bir isterim yani.
Stalk, stalk.
Öyle. <laughs> Anladın mı? Hep kafamda var ama icat yok bende. Yani böyle düşünürüm, konuşurum falan, buluşmam yani.
Ah.
Böyle.
Peki stalklayıp yazıştığın oluyor mu?
Ya yazasım geliyor lan diyorum, boş ver ya. Girme.
<laughs>
<laughs> Gerek yok şimdi başına bela alacaksın diyorum, boş ver. Bakıyorum bakıyorum bir like atıp çıkıyorum hemen oradan. <laughs>
Like'dan geri dönüş oluyor mu?
Like'tan geri dönüş oluyor olabilir. Yani fazla da bilmiyorum. Mavi tiki varsa görürüm.
<laughs> Takip etmediklerine bakar mısın mesela diğer kutuya?
<laughs> Tabii bakarım. Takipçilerin mesajlarına bakarım. İncelerim.
Benim mesajlara bakıyor musun?
Görebildiğim kadar. Görebildiğim her şeye bakıyorum abi. Arada sana da denk geliyorum. Konuşuyoruz seninle de.
Evet, evet, evet. Ya şey merak ettim. Böyle konser, konserlerin full izdiham geçiyor ya. Çıkıyorsun böyle. Ee, ne hissediyorsun? Böyle çıkmadan önce bir bakıyor musun? Ondan sonra ne oluyor?
Tabii abi.
O
Her zaman her zaman şey alandan video isterim. Bir alana atsana, alana bakayım, alana bakayım, alana bakayım. Hani nereye çıkacağım, kime çıkacağım, kaç kişi var, ne var? Onu merak ederim, oradaki enerjiyi. Ama şeyi bilirim hep. Yani oradaki durum ne olursa olsun. Belki insanlar beni çok beklemiştir, belki yağmur yağıyordur, bir şey oluyordur ama ben o sahne yaptığım bir buçuk iki saat içinde insanları bir noktada yakalayıp eğlendirebileceğimi biliyorum. O özgüvenle çıkıyorum sahneye ve eğlendirmeye çalışıyorum. Güzel bir his yani, çok aslında garip.
muhteşem.
Bazen diyorum ki karavandayım, her yer silme insan dolu. Ya diyorum ki bu kadar insan benim için gelmiş olamaz diyorum. Hani kendime başka sebep arıyorum. Diyorum ki başka birim var, on var. Yani çok kalabalık çünkü hani. dört Temmuz'da bizim Harbiye konserimiz var. Buradan da söylemiş oldum ilk defa.
Evet.
Daha henüz paylaşmadım. dört Temmuz'da ilk defa Harbiye'de sahnem olacak. Konser yapacağım. Belki onun öncesinde kapıda böyle Sefo bandanasını ben satabilirim. Belki güzel bir içerik olur aslında.
Aa, evet.
Mantıklı.
Bunu söylemeseydik iyi olurdu.
Maske takıp Yine satarız ya.
Dur bakarız, tamam. Belki başka bir mısır satarız filan yani.
<laughs> Aynen, takılırız orada.
Bandana. Peki dört Temmuz Harbiye ama onun öncesinde yakın tarihteki konserlerinden haberim var. Mesela on dokuz Mayıs'ta bir yerde misin?
Tabii ki on dokuz Mayıs'ta Osmaniye'deyim.
Hı hı.
on sekiz Mayıs'ta Yenikapı'da, İstanbul'da güzel bir festivalde sahne alıyorum. Başka sanatçılar da var.
Evet.
Yine var, takvime bakarsan bayağı, hatta şöyle İmparator diye bir albüm yaptık.
Evet.
İmparator diye de bir konser planlıyoruz.
Süper.
Şehirleri söyleyeyim.
Evet.
İstanbul dört Temmuz e, Harbiye, Balıkesir, Kuşadası, Marmaris, Çeşme, Bursa, İzmir, Antalya, Bodrum. Bu yazın biraz daha yazlık yerlerde açık hava konserleri yapmayı planlıyoruz.
Sefo çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi davetin için.
Estağfurullah, iyi ki varsın. Ee, bize renk kattın. Ondan sonra hepimizi heyecanlandırdın.
Teşekkürler.
Ee, bu albümle bizi mutlu ettin. Müzikseverleri mutlu ettin.
Çok teşekkürler.
Ee, iyi ki müzik dünyasında varsın. Ondan sonra e, seni ve ekibini tekrar tebrik ediyorum. Başta Selma'cığım olmak üzere bütün ekibe çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de Number One Türk T V'yi, F M'i, seni, tüm çalışan arkadaşları, kamera arkası, kamera önü. Herkese çok teşekkür ederim. Çok güzel bir programdı. Üçüncüsünü de yapmak isterim.
İnşallah en kısa zamanda.
Tamam.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.